Benden Yin karakterini istemiştiniz. Alın buyurun ve sonuna kadar izleyin. Arkadaşlar, Yin'in en son gelen kostümüyle oynamaktayım. Neydi bu kostümün ismi? Ebedi Muhafız. Bakalım gerçekten öyle mi? Karakteri daha yeni yeni ısındım arkadaşlar. Karakter çok eğlenceli bir karaktermiş ve çok güçlü, çok mükemmel bir karakter. Ben bugüne kadar bu karakterin değerini neden bilmemişim? Bu karakterin saldırı hızı çok güçlü, hareket hızı çok güzel, ani saldırısı, sürekli saldırısı. Yani süper bir karakter ya. Hep uzaktan görürdüm ve oynamak da nasip oldu. dört beş eldir yine oynamaktayım ve gerçekten çok keyif aldım. Şu şekilde hemen combo yapıp adamı yakalıyorsun falan filan. Şu an her şeyi boş boşuna kullandığımın farkındayım ama dört level olunca asıl olayımız o zaman işte arkadaşlar. Biz bir dört level olalım işte o zaman. Abi zaten adam daha şimdiden öldü. Gord, senin karşımda ne işin var dostum? O zaman buradan güzel bir video çıkacak demektir. Farkındaysanız başka hesabımdayım. Bu hesabım benim Epic. Diğer hesap bilirsiniz. Asıl hesabım Yüce Mistik. Şimdi ne itemlere çıkacağız? Dur, hemen çıkmayalım. Bence ilk item, bilmiyorum sizler nasıl çıkıyorsunuz. Ben kafamdan çıkacağım. Şş, abi bak çocuğa bak, beni kesebileceğini falan sanıyor. Lan oğlum bak, ben seni yine keserim. Şimdi geri dönecek. üç, iki, bir, at yeteneğini. Ya kardeşim bu ya. Oyun okumak bu. dört level oldum. Ben şimdi daha neler yaparım neler. Karakter mükemmel ya. Acaba Argus videosu ne alemde? Argus videosunda bu kadar eğlenebilecek miyim bilmiyorum. Bugün iki video atacağım. Cuma günü bugün mübarek gün. Diğer videoyu da mutlaka izleyin. Sizler benden ne istediniz? Bir Argus, bir de Yin. Yin emrinize amadeyken diğer videoya girdiğiniz zaman da Argus emrinize amade olacaktır. Dostum ne yapıyorsun? Aa, ben ultiyle şimdi seni patlatamaz mıyım? Bak, aa dur dur dur. Dur, çok büyük hata yaptım. Ben ölür sandım. Ama buradan anladığınız gibi amatörüm. Bak Layla da amatör diyor. Ya ben zaten profesyonel bir oyuncuyum falan demedim. Normalde öyleyim ama karakter açısından bu karakteri daha oynayışım en fazla beştir. Kulüp modunda da gelse dahi almam. Çünkü karakteri bilmem. Şimdi bak göstereyim ona profesyonel. Gel bakayım dostum. <laughs> Şimdi orada duracak falan. Amatör yazdı ya. Amatörüm kanka gel. Ben bunu öldüreceğim ha, biliyorsun değil mi? Bak şimdi bak. Amatörüm. Amatörüm. Amatör. <laughs> Her neyse. İkinci item ikinci balta olsun. Tank kesmek istiyorum abi. Ama tank aldılar mı? Almamışlar. <laughs> Tankımızı almışlar.
Karakterin has <laughs> adama bak nasıl sinirlenmiş. Karakterin ilk yeteneği gerçekten muazzam. Ben bu ilk yetenek sayesinde bir yedi denizin kılıcı falan alabilirim. Ve bu sayede kat kat daha fazla hasar vurabilirim de. <laughs> Adama bak nasıl sinirlenmiş. Bir koyuyorum ölüyorsun zaten. Gel. <laughs> Abi bu iyi karakteri mükemmel ya. Abi karakterin yetenekleri sıfırlanıyor falan ya. Acayip tatlı. Ben de diyorum bu karakteri neden her oyunda görüyorum. Abi karakter acayip güzel ya. Yani kule altı istediğin kişiye çekinmeden gidebiliyorsun. İlk baştaki hatamı görmeyin lütfen. Elim o kadar ısınık değil ama elim ısındığı zaman var ya. Abi ben bu karakterle ne oynarım, ne oynarım. Ne oluyor acaba? <laughs> Layla bir şeyler diyor herhalde. Yabancı ya, anlayamıyorum. Sinirlendi. <laughs> Dur dur dur, orayı bırakmış. Öldüreyim mi lan? Abi çok iyi değil mi karakter? Bak şimdi şöyle vuruyorsun, alıyorsun. Sonra şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Olay bu. Aa, ölmedin mi? Öleceksin. Kurtarış yok. Bak beni öldürebileceğini falan sanıyor. Bu arada ultisi varsa ve düz vuruş atarsa, ama atana kadar ben bir düz vuruşu koysam ikide iki. Genelde ben gördüğüm kadarıyla bu karakteri ormancı yapıyorlar ve hiç ormancı denemedim. Çünkü adamlar psikopat gibi ormancı kitliyor. Bak bu Dyrroth mesela. Sen savaşçı bir karaktersin. Suikastçı yazmıyor senin alnında. Bu karakter de öyle herhalde. Ne? Yapma. Abi bak bu gerçekten çok kötü bir şey değil mi? Bu videonun çok kısa sürmesi anlamına gelmekte değil mi? üç sıfır dört giden adam M V P alıyor. üç sıfır dört giden diğer adam M V P alamıyor. Ve ben de altı bir sıfır gitmeme rağmen